Ama belki yarına bile devam edecek.
Tomorrow morning, maybe even longer.
Daha bile uzun sürmesi ihtimali var.
But look, we feel good about where we are.
Şunu söyleyeyim. Geldiğimiz noktadan çok mutluyuz.
We really do.
Çok mutluyuz gerçekten.
I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election.
Burada size şunu söylemeye geldim. Bu seçimi kazanma yolundayız.
We knew because of the unprecedented early vote, mail-in vote, it was gonna take a while.
Hiç görmediğimiz erken seçim sürecinden dolayı bunun uzun süreceğini tahmin ediyorduk.
We're gonna have to be patient until we, uh, the hard work of tallying the votes is finished.
Bu yüzden sabırlı olmalıyız. Yap, bütün çalışmamız ve oyların sayımı bitene kadar dayanmalıyız.
And it ain't over till every vote is counted, every ballot is counted.
Her oyun sayıldığından emin olmalıyız. Her pusulanın sayıldığından emin olmalıyız.
But we're feeling good.
Çok iyi hissediyoruz ama.
We're feeling good about where we are.
Çok iyi hissediyoruz şu anda geldiğimiz nokta konusunda.
We believe one of the nets has suggested we've already won Arizona, but we're confident about Arizona.
Ve çoktan Arizona'yı kazandığımızı düşünüyoruz.
That's a turnaround.
Arizona konusunda güvenimiz tam. Bu beklenmedik bir zaferdi.
We also just called it for Minnesota, and we're still in the game in Georgia, although that's not one we expected.
Ayrıca Minnesota'yı da kazandığımız bilgisi geldi. Hala da Georgia'dan haber bekliyoruz. Bunu hiç beklemiyorduk.
And we're feeling real good about Wisconsin and Michigan.
Çok iyi hissediyoruz. Wisconsin ve Michigan konusunda da iyi yol aldık.
And by the way, it's gonna take time to count the votes.
Bu sırada
We're gonna win Pennsylvania.
oyları saymak uzun sürecek ama Pensilvanya'yı da kazanacağız.
I've been talking to folks in Philly, Allegheny County, Scranton, and they're really encouraged by the turnout and what they see.
Ve Philadelphia'dakilerle konuştum. Herkes çok mutlu şu anda.
Look, you know, we can know the results as early as tomorrow morning, but it may take a little longer, as I've said all along.
Katılımdan çok memnunlar. Seçimlerin sonuçlarını yarın sabaha kadar öğrenemeyebiliriz. Biraz daha uzun sürebilir. Hep de söyledim size bunu.
It's not my place or Donald Trump's place to declare who's won this election.
Burası Trump'ın ya da benim yerim değil seçimi kimin kazandığını söylemek.
That's the decision of the American people.
Bu karar Amerikan halkının kararıdır.
But I'm optimistic about this outcome.
Ama ben çok iyi şeyler hissediyorum bu sonuç hakkında.
And I want to thank every one of you who came out and voted in this election.
Herkese teşekkür etmek istiyorum. Buraya gelen hepinize çok teşekkürler.
And by the way, Chris Coons and the Democrats, congratulations here in Delaware.
Seçimde oy kullanan herkese, Chris Coons ve Demokratlara da, Delaware'dekilere de tebrikler zaferiniz için.
Pardon me? Hey, John, the Gov, yeah, I, I, the whole team, man.
John, Vali John, affedersiniz. Bütün ekibe teşekkürler.
You've done a great job. I'm grateful to the poll workers, to our volunteers, our canvassers, everyone who participated in this democratic process.
Çok sağ olun. Çok iyi iş çıkardınız. Size minnettarım. Sandık çalışanları, gönüllüler, katılan herkese, bu demokratik sürece katılan herkese çok teşekkürler.
And I'm grateful to all my supporters here in Delaware and all across the nation.
Hepinize minnettarım. Tüm destekçilerinize, destekçilerime. Hem Delaware'de hem de ülkenin kalanında.
Thank you, thank you, thank you.
Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
And folks, you heard me say it before.
Dostlar, daha önce de söyledim ama tekrar edeyim.
Every time I walk out of my grandpa's house up in Scranton, he'd yell, Joey, keep the faith.
Ne zaman dedemin evinden çıksam Scranton'dan, o bana hep şunu derdi: Joey, inanmaya devam et.
And my grandma, when she was alive, yelled, no, Joey, spread it.
Ve anneannem de derdi ki, Joe, sadece inanma, yay.
Keep the faith, guys. We're gonna win this.
Devam edin inanmaya, kazanacağız.
Thank you, thank you, thank you.
Zafer bizim. Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun.
Your patience is great.
Gerçekten sabrınızı takdir ediyorum.
Konuşmasını dinledik ve Erhan Yıldırım'la birlikte New York Polis Teşkilatı eski toplum koordinatörü Erhan Yıldırım'la birlikte değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi Joe Biden oldukça olumlu, ılımlı ve pozitif konuştu. Hala bir umudu var.
Tabii Trump seçim merkezine gitmiştim bunun öğlenden sonra. Biden da tabii ki hem buradayız, birlikteyiz. Henüz kimse kazanmadı. Ne Trump ne de Biden. Çünkü Trump önceden bir açıklama yapmıştın. Beyaz Saray'da oturacağım ve bekleyeceğim demiştin. Biden taraftarı Biden da demiştin ki biz seni oradan ekibimizle gelip alıp götüreceğiz demiştin. Bu arada bir işte bir e, taktiksel seçim çalışmaları yapıyorlar. Çünkü artık sonuçlar çok kıran kırana olunca e, bu hamleyi yapmak mecburiyetinde kaldı. E, ben halen buradayım. Siz de e, hareket edemezsiniz. Yani bir gö- gövde gösterisi. Çünkü geçen sefer bir hata yapılmıştı. Hillary Clinton telefon açıp Trump'a teşekkür edince seçim zaferi ilan edilmişti.
Evet. Umutlar sönmüştü orada.
Bu tabii ki o onu yapmamak için, yine tansiyonu tutmak için, sıcak tutmak için yine başlangıca geçiyorum. Bu hareketi hazır tutabilmek için, sahayı sıcak tutabilmek için Biden milleti sıcak halinde bekleyin dedi.
Peki devam edeceğiz. Şimdi Amerika'ya dönelim. Ali Çınar karşımızda. Ee, sevgili Ali, son durum nedir Amerika'da? Bizimle paylaşır mısın lütfen?
Evet, günaydın Uğur Bey, günaydın Erhan Bey.
Günaydın.
Erhan Bey'i de yakından yirmi yıldır tanıyorum, beraber çalıştık. Şimdi Beyaz Saray içindeyim. Ee, arkamda e, Beyaz Saray'ın yani Oval Ofis'in olduğu yere doğru birçok e, çalışanın e, Trump'ın seçim gecesinde bir parti düzenleyeceği bilgisini aldık. Zaten kabine üyeleri ve aile fertleriyle beraber Başkan Trump zaten şu anda e, yakinen takip ediyor son durumu. İlk sandıklar açıldığında Biden önde götürüyordu birçok eyalette.
Ali Bey, kutlamalara başladılar mı?
Başlamadılar daha çünkü daha netleşmeyen eyaletler var ama bir mutluluk havasının olduğunu söyleyebilirim. Her ne kadar Biden biraz e, politik açıklamalar yapsa da e, birçok kritik eyalette e, ki Florida çok önemliydi. Florida'yı kazandı. Hatırlanacağı üzere bin dokuz yüz altmış dörtten beri e, hangi aday Florida'yı alırsa başkan e, olmuştu. Tarihi e, baktığımız zaman Ohio'yu kazandı, Pennsylvania'da önde. Yani çok önemli kritik eyaletlerde önde gidiyor. Delege sisteminde de hesapladığımız zaman iki yüz yetmişi çok rahat şekilde Trump'ın geçtiğini görüyoruz. Hatta Washington Post e, Trump'ın iki yüz yetmişi e, geçtiği ihtimalini açıkladı. E, o nedenle biz de yakından takip ediyoruz şu anda e, son durumları. Yalnız şöyle bir ilginç bir durum var. E, Wisconsin, Pennsylvania'da e, Eyalet seçici kurulları sonuçları açıklamayacağını e, belirtti. Yani hala sayım yapılıyor, posta oyuyla da devam ettiği için Cuma'ya kadar açıklamama durumları var. Tabii bu da e, sonucun ne zaman netleşeceğini soru işareti getirebilir. E, ama dediğim gibi şu anda ibre tamamen Trump'a dönmüş durumda.
E, Ali Cinar, son sorum çok kısa lütfen. Sence kaç, ne zamanlık bir zaman diliminde resmi olmasa da artık tablo netleşir? Ne kadarlık bir zaman sürecinde?
Yani ben üç dört saat içinde artık delegelerin üç dört saat içinde bence artık netleşir gibi e, tahmin ediyorum açıkçası.
üç dört saat. Çok teşekkür ederiz Ali Cinar. Gelişmeleri senden almaya devam edeceğiz. E, efendim Süleyman Ecevit Şanlı ile devam edelim. Şimdi Süleyman Bey, e, eğer Trump kazanırsa Amerika'da bir e, sosyal kitle hareketinin başlayacağına dair ipuçları, bulgular var. Erhan Yıldırım az önce e, buna dair kanıtların da olduğunu söyledi.
Var, evet.
E, bu bir kaos yaratmaz mı Amerika'da?
Şimdi tabii ki özellikle e, Black Lives Matter, e, hani siyahi yaşamlar değerlidir gösterileri.
Yani George Floyd'un öldürülmesinden sonraki süreç bahsediyor.
Aynen öyle. O süreçten sonraki baş, e, başlayan barışçıl gösteriler bir süre e, sokaklarda e, Antifa gibi anarşist grupların eline geçti. Esasında bu tablonun şu anda böyle çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Sessiz çoğunluğun buna tepkisi.
Etki etti diyorsunuz yani.
Kesinlikle. Çünkü bu olaylar daha çok demokrat eyaletlerde gerçekleşti. Eyalet yönetimleri protestosuyla başladı. Sonrasında seçim kampanyasında sanki bu farklı yorumlandı baktığımızda. Ama e, şu anda mesela Washington D C'de olsun, New York e, önemli e, ana arterlerinde dahi tahta perdelerle kapatma şeyleri var.
Süleyman Bey, çok özür dilerim. O kadar sıcak gelişmeler geliyor ki devam edeceğiz.
Tabii.
Şimdi Donald Trump bir tweet attı. Ne dedi biliyor musunuz? Az sonra konuşacağım, şu an ekranlara getiriyoruz. Ee, birazdan bir konuşma yapacağım diyor. Ee, çok büyük bir e, zafer diyor, öyle yazmış. Ve önemli bir notu daha var. Oylarımızı çalmaya çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz diyor Donald Trump. Bir kez daha tekrar ediyorum. Az sonra şu anki mevcut başkan Donald Trump bir konuşma yapacak. Bunu ilan ediyor Twitter üzerinden. Büyük bir zafer diyor ve bunu ilan ediyor şimdiden. Ve ekliyor. Oylarımızı çalmaya çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz dedi Trump. Lütfen hepsini bir harmanlayabilirsiniz Süleyman Bey.
Şöyle ifade edeyim. Az önce başkan adayı Biden'ın açıklaması, bir erken açıklaması. Aslında bu bunlar seçim taktikleri. E, şimdi tabii ki Başkan Trump da buna karşılık verdi. Sandık görevlilerini, saha görevlilerini konsolide etme çabası var.
Terk etmeyin orayı diyor.
Terk etmeyin, sahayı terk etmeyin, sandıkları terk etmeyin. Son ana kadar savaşın, mücadele edin noktasında. Esasında ekiplerini motive ediyorlar. Şimdi demoralizasyona uğramasın diye e, açıklamasını da yapacak. Keza
İşte ama bu şimdi ekrana getiriyoruz. Ee, bizim oylarımızı çalmaya çalışıyorlar diyor.
evet.
Yani şu an tam ifadesi o. Ee, ve biz onların bunu yapmasına izin vermeyeceğiz. Ee, Uh, cannot be cast after the police are closed. Yani e, kesinlikle biz bu oylarımıza sahip çıkacağız diyor e, Donald Trump.
Bu noktada şunu ifade edebilirim ben. E, zaten seçimlere özellikle posta yoluyla olan oylarda hile karıştırılacağı veya geçersiz kılınacağı yönünde e, Başkan Trump'ın açıklamaları vardı. Keza Cumhuriyetçi kadrolarda da bu yönde ciddi şey. Çünkü postayla oylar genelde demokrat kitle tarafından kullanılıyor baktığımızda. Hmm. Yani eğitimli, evinden çıkmak istemeyen, Covid'den korkan ve kendini eve kapatan kitle. Ama sandıklarda, seçim sandıklarında Cumhuriyetçilerin inanılmaz konsolide olduğunu gözlemliyoruz ki zaten sandık sonuçları da yavaş yavaş gelmeye başladı. Ekiplerinin motivasyon çabası. Keza e, Antifa gibi grupların eylem hazırlığı içerisinde olduğu yönünde ciddi endişeler var. Birçok eyalet milli muhafızları çağırmış vaziyette. Sokak hareketleri olabilir. Yani Başkan Trump kesin zafer konuşmasını ancak e, seçimleri kazandığında konuşacağını evet. ifade etmişti.
Süleyman Bey, ama bir şeyi altını çizmek gerekmiyor mu? Şimdi e, hep şunu takip ettik. Aylarca protestolar yapıldı George Floyd'un öldürülmesinin ardından ırkçılık karşıtı. Ha, bu kadar Amerika'nın karıştığı, bu kadar protestonun olduğu, eyalet eyalet sıçradığı, böyle bir hareketin dalga dalga yayıldığı bir dönemde hani bunlar şimdi yapanlar da Trump karşıtı. Diyor ya işte yani bizi şimdi bu kadar çokken aslında yine de Trump'ın kazanıyor olması enteresan değil mi?
Sessiz çoğunluk.
Sessiz çoğunluk.
Sessiz çoğunluk. Baktığınızda şimdi birçok şey ertelendi pandemi nedeniyle. Ekonomi ertelendi, okul, eğitim, her şey ertelendi. Protestolar da ertelendi. Şimdi failed state dediğimiz başarısız yönetimler var. Eyalet yönetimlerinin de başarısız olduğu çok hadiseler çıktı.
Çok valiyle birbirine girdiğini gördüm.
Kesinlikle yani valilerin federal e, politikalara karşı e, durmasından ötürü birçok eyalette pandemide yayıldı. Bu da var işin açıkçası. Pandemi nedeniyle sadece Başkan Trump suçlandı ama birçok eyaletin valisi de inanılmaz başarısız yönetimler sergilendi. Neticede o teşvik paketleri özellikle demokratların güçlü olduğu eyaletlerle ilgili Nancy Pelosi ile e, Hazine Bakanı'nın yaptığı münazaralarda, müzakerelerde anlaşmaya da varamadılar. iki nokta dört trilyon dolar istedi, bir nokta altı trilyon dolar verdiler ki teşvik paketleri bile ertelendi, kazanınca yapacağız dedi bu noktada. Şimdi bir e, Cumhuriyetçi başkandan beklenmeyen sosyal devlet uygulamaları gelişti. Şimdi pandemi nedeniyle açıklanan paketlere baktığınızda İkinci Dünya Savaşı'ndan beri açıklanmış muhteşem paket. Her insanın hayatına bir şekilde ekonomik anlamda dokunuldu. Şimdi orada iş yapan e, iş adamı dostlarımızla konuşuyoruz. Hakikaten bu kesintisiz bir şekilde de devam ediyor baktığımızda. Neticede bu kadar büyük bir E, küresel krizi kendi ölçeğinde yönetmeye gayret eden ve sosyal politikalarla yönetmeye gayret eden bir cumhuriyetçi yönetim var. Aslında bu tarz sosyal devlet uygulamaları bir cumhuriyetçi yönetimden gerçekten beklenmez. Yani bir Amerikan muhafazakarlığına sahip.
Orada bir şaşırttı diyorsunuz seçmeni.
Çok şaşırttı. İnanın çok şaşırttı. Şimdi kesinlikle bakın şimdi Latin oylar, Latin oyların akmasının sebeplerinden bir tanesi işsizlik ve ekonomi.
Oradan da puan topladı.
Şimdi insanlar e, bir şekilde federal bütçeden de olsa evine zarflar geldi. Yani bu çok etkili oldu, gerçekten etkili oldu ki bence bu seçimin sonuçlarını bu e, özellikle mesela small business dediğimiz KOBİ tarzı işletmelerin ayakta tutulması, insan kendi işinde işsiz kalan insanların dahi ayakta tutulması teşvik paketlerinde, e, film çalışanlarının, tren çalışanlarının, havayolu çalışanlarının bir şekilde bütçelerle ayakta tutulması çok çok fazla etkili olduğunu gözlemliyoruz bu noktada.
Peki e, Sayın Süleyman Ecevit Şanlı, çok teşekkür ederiz katkılarınızdan, yorumlarınızdan dolayı.
Bir mavi dalga bekliyordu demokratlar. Yani mavi dalga dediğimiz Temsilciler Meclisi, Senato ve başkanlığı kazanma gibi bir mavi dalga beklentisi vardı ama dipten gelen bir kırmızı dalga galiba kapatıyor konuyu.
Yayılıyor. Peki çok teşekkür ederiz efendim.
Evet. Ben teşekkür ederim efendim.